Cuma günü sela ile ezan arasında okunan kabul görmüş dilek duası. Cuma günü bol bol salavat getirin. Cuma günü 80 salavat getirenin 80 yıllık günahı affolur. Dualarımızın öncesinde ve sonrasında da salavat getirmek kabul olması noktasında çok mühimdir kardeşlerim. Cuma günü sela ile ezan arasında ise şu duayı okumak gerçekten çok faziletli. ALLAH'ım ruhumu daraltma, kalbimi karartma, darda koyup aratma, hak yolundan saptırma, beni senden başkasına yalvartma. RABBİM okumayı nasip etsin, tüm hayırlı dualarımızı, isteklerimizi de kabul buyursun. Amin.